Yaşlanma konusunda bir soru sormuştu bir arkadaş. Bu burada değil, e, özel yazışmadan sormuştu. Böyle yaşlanmayı çok güzel bir şey olarak e, sunup benim de yaşlanmamı övgü ve sitayişle e, şey yapan, e, konu edinen bir e, not, mektup yazmış. E, yaşlanmak iyi bir şey değil arkadaşlar. Yani kesinlikle tavsiye etmiyorum. Mümkün mertebe uzak durmaya çalışın. Yaşlanmayın. Ne oluyor diye sorarsanız muhtemelen bunu hiçbir, yani başınıza gelmedikçe anlamayacağınız şeyler bunlar. Bu programı izleyenlerin büyük çoğunluğunun benden bir hayli daha genç olduklarını varsayıyorum. Ona göre konuşuyorum. Birkaç tane şey var, problem var. Bir şu. Yaşamınız inişe geçiyor. Yaşamınızın büyük kısmında, yani ellili yaşlara kadar hep şu varsayımla yaşarsınız. Yarın bugünden daha iyi olacak. Yani öğreneceğim. Bugün bilmediğim şeyler var, yarın öğreneceğim. Bugün yapamadığım şeyler var. Çalışırsam eğer, çabalarsam, öğrenirsem daha iyi, yarın daha güçlü olacağım. Yarın toplumda daha saygın bir mevkide olacağım. Bugün bir devlet dairesine yahut da güçlü birinin huzuruna gittiğim zaman ezilip büzülüyorum, şey, küçülüyorum. Fakat bir müddet sonra bunu aşacağım ve ben onları ezeceğim. Hep, hep bu varsayımla gidersiniz. Yani yaşamın size daha iyi şeyler getireceğini beklersiniz. En azından bir ihtimal olarak bunu değerlendirirsiniz. Oysa ki belli bir yaştan sonra şunu görüyorsunuz. Bundan sonra hep iniş olacak. Yani bugün şu işi yapabiliyorsam yarın muhtemelen yapamayacağım. Bugün bu işi yapamıyorsam eğer yarın da yapamayacağım. Yani daha sağlıklı, daha güçlü, daha hızlı, daha zeki, daha bilgili olmayacağım. Bu kötü bir duygu. Yani bir iniş duygusu. İkincisi, bunu kibarca nasıl ifade ederim bilmiyorum. Bedeninizin üçüncü insan, üçüncü kişiler, başka kişiler nezdinde cazip olmadığı, artık cazip olmadığı, çekici olmadığı duygusu bir süre sonra yavaş yavaş geliyor. Yani göbeğiniz çıkmış, bilmem neniz bozuk, öbür taraf pırtlıyor, öbür taraf çırtlıyor. Yani soyunduğun zaman bir insanın karşısında, özellikle cinsel açıdan cazip olan bir insanın nezdinde bir hayranlık çığlığı, çığlığıyla karşılaşmayacaksın. <laughs> Bu da neymiş? Duygusuna kapılacaklar. Bu da çok kötü bir şey. Yani fiziksel varlığının, yani aklın, maklın filan belki hala bir miktar işliyordur da fiziksel varlığının cazip olmaktan çıkması. Çünkü insanın başka insanlar nezdinde cinsel çekicilik objesi olması bir insanın hayatındaki en değerli varlıklardan biridir. Yani insanı yaşamı yaşanılır kılan şeylerin başında gelir. Yani bakmayın bu saçma sapan feminist şeylere, e, söylemlere. Beni cinsel arzu nesnesi olarak görüyor. Tabii ki cinsel nesnesi. Herkes cinsel nesnedir. Cinsel arzu nesnesi olmak bir insanın en değerli varlıklarından biridir. Bunu kaybettikten sonra yaşamışsın neye yarar, yaşamamışsın neye yarar. Üçüncüsü, zannediyorsunuz ki ölüm tek bir an, yani böyle yaşıyorsun, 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 sonra ölüyorsun. Öyle değil. Yavaş yavaş ölüyorsun. İlk gençliğinden itibaren ölmeye başlıyorsun. Vücudunu oluşturan çeşitli sistemler ve organlar. Ama önceleri çok yavaş. üç beş senede bir tane farkına varacağın şeyler. Sonra gitgide hızlanıyor. Bazı şeylerin ölüyor. Yani bunlar ne bileyim, çok basit şey. Kafanın kelleşmesi bunun bir parçasıdır. Kulağının sağırlaşması bir başka bir parçasıdır. Ayak tırnaklarının bozulması bir başka parçasıdır. Yavaş yavaş, parça parça. Tahmin etmeyeceğin kadar çok sistem var vücudunda ve bunlar yavaş yavaş hissettirmeden birer birer eksiliyorlar. Bu da kötü bir duygu. Ve son zamanlarda tıp sektörüyle ilgili, tıp disipliniyle ilgili bir takım polemiklere giriyorum insanlarla. Yani şeyine, mesleğine hiçbir zaman çok fazla güvenim ve saygım olmadı ilk günlerimden beri. Gitgide onun daha fazla farkına vardım ki Ee, çağdaş tıp insanları kandırmaz sanat. Yani yavaş yavaş ölen ve sonunda ölecek olan bir takım insanları, özellikle yaşlıları kandırma sanatı. Her yaptıkları şey, yani tedavi ediyoruz dedikleri şeyler palyatif, baştan sona palyatif. Yani ısrarla şunu söylüyorum ki devletler, ülkeler, toplumlar yaşlıların sağlığını sübvanse etmeyi bırakmalılar. Yani belli bir yaştan sonra devlet hastaneleri ve kamu tarafından desteklenen sağlık hizmetleri insanlara hizmet vermeyi bırakmalı. Gençlere yoğunlaşmalı. Gençlerin sağlığı önemli. Yani doktorların ve tıp sektörünün gençler için yapabileceği şeyler var. Bence altmış beş yaşın üzerinde doktor ve hastaneler insanları kabul etmemeli. Ha, özel hastane, öz, yani parası varsa gitsin, oyalansın. Boş boş işler sonuçta yaptı, yaptıkları da. Toplumun bundan sorumlu olması, yani yaşlı insanların sağlığını bir kamu görevi olarak devletin üstlenmesi bana ahlaken çok yanlış bir politika gibi geliyor. Bugünlük bu kadar. Hocam insanların çoğu çıplakken çirkin zaten görüşünü kabul etmiyorum. Yani kadınların yüzde doksan beşi belli bir yaşa kadar çıplakken güzel. Erkeklerin de, yani erkeklerin güzelliğini değerlendirebilecek durumda değilim fakat doğru değil.